Görüntü var.
Abdurrahman Şimşek, gecenin en önemli olayı belki bu Sayın Müdürüm. Bunu ilk kez ekranda açıklıyoruz. Delil Abdurrahman Şimşek.
Al, al.
Bak delil bu nedir müdürüm?
Delil 3 numaralı.
Delil 3.
Yok şu nedir müdürüm?
Numaralandırma, olay yeri inceleme.
Şimdi izleyicilerimiz buna baksınlar. Müdürüm bunu yorumluyor. Bu ne demek?
Tabii şimdi bakın, şunu delil olarak kabul eden olay yeri inceleme ekipleri bunu numaralandırıyor ve fotoğraflandırıyor.
Evet. Evet.
Neden peki numaralandırıyor?
Bakın
Şuraya.
İşte bu
sevgili kameraman arkadaş nerede?
Yakın çekerse
İz var.
Şimdi bakın burası ahır.
kan izi var.
Ahırın önü. Ahırın önünde bir eldiven. Sinan Tatlı. Dün ne vermiştik? Kanı vermiştik. Taştaki kanı vermiştik. Bakın eldivende kan var. Bakın bunu güvenlik güçleri görmüş ve numara vermişler.
Ama dosyada biz o eldivendeki kan kime aittir?
Dosyada bunun cevabını ben göremedim. Belki de gözden kaçırdık ya da o bölümü göremedik.
Ben de gözden
Ama ahır, bura ahır. Bir sonraki fotoğrafa geçelim arkadaşlar.
iki ahırın arasında.
Bir fotoğraf daha var. O fotoğrafta buranın ahır, bakın şu taştan anlıyorum değil mi Abdurrahman Şimşek?
Evet.
Nazif, araya gireceğim.
Şu duvardan anlıyorum.
Ömer Güran sosyal medyada bu kanın Tahir Kaya'ya ait olduğunu söyledi.
Kim o?
Taşın üstündeki.
Hayır, bu eldivendeki.
Güran ailesinden birisi açıklama yapıyor.
3 numaralı öyle mi?
Evet.
3 numaralı.
Evet, 3 numara.
Şimdi Ömer Güran aileden birisi. Doğru mu?
Doğru.
Aileden birisi. Dosyada buna ilişkin bir bilgi yok. Ömer Güran'ın ifadesi yok.
Ömer Güran aynı zamanda bazı sosyal medyadan birçok kişiyi de tehdit eden
Tehdit eden bir kişi.
Tehdit ediyor.
birisi.
Yani sözüne de ne kadar itibar edilir?
Dün akşam da yine
Ben şüpheliyim.
Manipülasyon yapma ihtimali çok yüksek.
Eğer böyle bir bilgisi varsa gitsin jandarmaya ya da savcılığa bu bilgiyi versin.
İfade versin.
Biz buraya dosyaya böyle bir delil, böyle bir görüntü girdiyse burada bunu veririz. Ömer Güran bildiklerini lütfen Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığına anlatsın.
yani sosyal medyada da yaptıkları ortada.
Tekrar edelim. Ahırın yanındaki bir bölge, ahırın yanında, değil mi?
İki ahırın arası burası.
Yani o hindilerin bulunduğu yer galiba.
O büyük ahırların göründüğü yeri gösterirse sayın yönetmenimiz, ben tam noktasını tarif ederim.
Bir eldiven,
Yalnız Güran ailesi testten geçti. Yani açıklayabileceği şeyi hemen cevaplıyor.
Evet, aynen.
yani
Bak
Testten geçtiler.
bir eldiven,
Doğru.
ilk defa bir şey açıkladı bak Güran
bir
Bak
Ayşe, ne güzel.
eldiven.
şurası. Bakın.
Neresi Abdurrahman Şimşek?
Biraz önce söylediğimiz testten geçtiler.
Bu kalsın, bu görüntüye
Müdürüm bak şura.
Cevap hemen geldi.
Şu ara.
Çok çabuk.
o ara mı oluyor?
Evet, şu ara.
Yoksa Abdurrahman Şimşek, o ora değil de
Şu ikisinin arası şurası gibi geldi.
şurası olabilir, evet.
Evet, evet, orası.
Doğru doğru. Çünkü neden?
Ya da burası mı?
Taşların biri desenli Nazif abi bak şura.
O ara. Arası. Şurada ara vardı. O
Tam şurası.
Ama şunu göremedim işte Mehmet.
fotoğrafların devamı.
Şu nerede? Bak şunu göremedim ben.
O fotoğrafların devamını ben gördüğüm için
Şu nedir? Bu buzdolabı gibi bir şey.
Abi o neresi biliyor musun? Söyleyeyim sana bak şura. Bak şimdi burada bu taş var.
Koy abi onun üstüne.
Evet.
Şura mı?
O. Bunda bu düz.
O ara. Evet.
Bu taraf düz.
Dolap gibi bir yer değil mi?
O da yan taraf.
Evet. O ara.
Yani bu kanlı eldiven,
Ben
Evet.
Mehmet, kanlı eldiven burada mı?
tam iki, tam evet şu tam ara.
Şurada. Tam şurada. Tam o kenarda.
Şurada, şurada.
Tam şu arada.
Evet orada.
Tam şurada.
Tamam, şimdi kafama yattı, tamam. Kanlı eldiven şu arada bulunuyor.
Hatta bir şey daha söyleyeyim. Neresi biliyor musun abi? Tam köşe ya. Şurası. Tam köşe.
Hı.
Bak. Görüyor musun? Tam köşe.
Tabii burada akla şu da geliyor. O kanlı eldivenle kanlı taşların arasındaki mesafe ne kadar?
Kanlı taşlarla bir genel görüntü verelim.
Genel.
Orayı ben
20 metre yoktur.
Yani
20-30 metre müdürüm.
Heh, bak çok
bağlantılı
Şura müdürüm.
güzel.
olabilir.
Şimdi o burası.
Hı hı.
O kanlı taşlar bura.
O doğru.
Şurası kuş uçuşu 30 metre var mı Abdurrahman Şimşek?
Yok ya 20, 20, 20.
Var var.
20 metre, hemen hemen 20 metre.
20 çok yakın. Bakma bu geniş açı burada. 20 metre.
Hemen hemen 20 metre.
Olay mahallinin içinde olan.
Yakın mı mesafe?
Benim şimdi burada bir bakın.
Yani yakın bir mesafe. Yani bu kanla bu kan biri olabilir veya buradaki kanı müdahale eden arkadaşımız bu
Yürünerek geçiliyor.
Peki müdürüm olay belli ki olay yeri inceleme bu numarayı buraya koymuş.
olabilir. Tabii.
Bunun kan olduğu kanaatine vardı galiba gözle. Tabii bunu adli tıp belirler ne olduğunu da.
Bakın bunun kendisi de bir delildir. Bunun içinde de DNA aranır.
Eldivenin. Evet.
Yani insanın kendi parmaklarının içerisindeki tüylerden veya işte bir sıvıdan veya bu kan, dışı içi, bu bir delildir.
Evet.
Çünkü hayatın doğal akışının içerisinde burada böyle bir malzeme yok. Birisi ya unuttu ya bıraktı ya düşürdü veya attı.
Evet.